Teknofest macerasına bakacağız şimdi. Kocaeli'de bulunan Bilişim Vadisi'nde düzenleniyor yarışmalar. Dördüncüsü düzenleniyor bu sene. Robotaksi Binek Otonom Araç yarışmasında heyecan başladı. Bakalım.
Üzerinde gerekli elektrik aksamlarında ve mekanik aksamlarında değişiklikler yaparak otonom sürüşe uygun hale getirdik.
Hep beraber sekiz dokuz aylık bir çalışmayla böyle bir aracı karşınıza çıkartıyoruz.
Aylarca emek verdiler. Sürücüsüz araç ürettiler. Robotaksi ve binek otonom araç yarışmasında hünerlerini sergilediler.
Birlikte bayağı zorlukları atlattık. Bu şekilde aracı hazırladık. İnşallah başarılı olacağız.
Teknofest kapsamında Robotaksi Binek Otonom Araç yarışmasının bu yıl dördüncüsü düzenlendi. Bilişim Vadisi'nde yapılan yarışmada heyecan doruktaydı. Yarışmaya lise ön lisans, lisans, lisansüstü eğitim gören öğrenciler katıldı.
Hem üretim aşaması hem yazılım aşaması, Ar Ge'si hepsi size ait değil mi?
Evet, e, öncelikle bir simülasyon ortamı oluşturduk. E, onun üzerinde denemeler yaptık, testler yaptık. Burada başarılı geçince mekanik kısmına da geçmeye başladık.
Derece alamasak bile, belki birinci olamasak bile burada çok şey öğrenip güzel katkılar ediniyoruz kendimiz için.
Yarışma öncesinde yarışmaya katılacak olan sürücüsüz araçların teknik kontrolleri gerçekleştiriliyor. Örneğin bu sürücüsüz araç bu engelin önüne geldiğinde otonom bir şekilde durursa, ki duramadı, yarışmaya hak kazanıyor.
Teknik kontroller için hazırlanıyoruz. Kodumuzu tekrar gözden geçiriyoruz. Herhangi bir hatamız var mı yok mu incelemeye çalışıyoruz. Kontrolü geçemediğiniz sürece parkura katılma izniniz olmuyor.
Yarışmaya Bülent Ecevit Üniversitesi'nden katılan öğrenciler bin dokuz yüz seksen dokuz model serçeyi sürücüsüz taksiye çevirdi.
Hurda aracı aldık. Aslında aracımız hurda. Hurdayı bir robotaksi uygun bir şekilde, konsepte uygun şekilde bir dönüştürmek istedik ve ortaya karşınızda gördüğünüz gibi serçedes çıktı.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yarış alanındaki takımları ziyaret etti. Tek tek otonom araçları inceledi.
Teknofest'te çok sayıda alan var. Biz sadece bu alanlardan birisiyle şu anda muhatabız. Ama e, gerçekten e, heyecan, gayret, tutku, bunları görmek gerçekten bizi çok memnun etti.
on yedi Eylül'e kadar sürecek yarışmada dereceye giren takımlar ödüllerini Teknofest iki bin yirmi birde alacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.